Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat 8'de Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz.
Dayı ben göçmenim,
Oğlum
Torbacı sen, torbacı semti diyor amına koyayım.
ben Trabzon değilim amına koyayım.
Oyunda kime Murat Paşa desem torbacı semti diyor.
İstanbul'da çok var öyle kanka. Gazi Osman Paşa, Bayrampaşa, Torbacılar. Sen.
Bak şimdi izle. Oğlum o sumo bir saniye geç düşsen Reyna'yı vurduydum bak şakasız. Stunlayayım, koru beni Allah için. Kapı açıyor, ağaca bakacağım. Lan müzik çalıyor oğlum, müziği kapat, müziği kapat. Valo nerede, Valo nerede burada?
Körler aga da vurdu kanka kör beni. İyi vurdu.
Bir düşman kaldı. 3. Spike yerleştirildi.
Söz dayı.
Dördüncüyü çaldı, Trabzonlu çaldı.
oğlum ben tabanca
Lan 2 ES aldım.
Neyse helal hoş olsun.
tabanca tabanca var mı tabanca?
Ben Trabzon değilim dayı. Ben Trabzon.
Tabanca var mı tabanca? Haklı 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 adam haklı.
Kanka sence silah çekmediğimiz için mi kaybettik böyle? Adamların üçü buradan araşıyordu amına koyayım.
Can lazım bana.
Gel yıl atayım. Yukarıdan göster bana.
Ağacı sarsayım mı kanka?
Sars.
Var geliyor ağaç. Smoke'dayım yine.
Plant aldım. Var geldi.
Spike yerleştirildi.
Bir tanesi sağda bak burada işaretliyorum yerini.
Oğlum öbürü de buradaymış ya. Bombaya fake attım.
Bir düşman kaldı.
Lan gidin çözün.
Sağda.
Kanka kutunun diğer tarafında çözersiniz. Helal.
Gel buraya Sage. Sage benmişim amına koyayım. Skill çekince ekran sallanıyor mu sizde de?
Yo.
Dikkat etsene kanka. Skill falan.
Sallanıyor lan.
Yeni mi gelmiş bu ya? Bak atsana kanka.
Oy 5 canım var kanka.
Geldim ben.
Armorunu aldım lavuğun. Sırf şu çocuğun şeyini almak için çıkıp pik alıyorum var ya.
Av başladı.
Smoke atar mısın yeniden? Smoke lazım. Çıkamıyorum.
5 saniye 5 saniye beklemen lazım 5 saniye.
Bekliyorum.
Oğlum adam sayda girmiş.
Lan oğlum bir yardım edin kanka ya.
Rakip öldürüldü.
Sage Claw.
Kanka smoke'tan çıkmadım. Bekliyorum dedim ama sen...
Yardım.
Spike yerleştirildi.
İkisi de site'de oğlum.
Bekle bekle 10 saniye beklesene.
İkisi de sağ taraf.
Sağ taraflardan.
Yakala. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ikisi de sağ tarafta diyorum, sola skill atıyorsun amına koyayım.
Oğlum kesin info değil ki.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak Allah çarpsın bak. Hani tamam iyi gidiyoruz ama çok garip oynuyoruz ha.
Ağlamayana radyanit yok.
Bak mesela en basitinden
Hayır artı bir de beni blokluyorsun kanka. Ya neyse kanka oynayın da.
Yanlış anlama da ben senden önce geldim buraya. Arkama sen geçtin.
Madem oynamak istiyorsunuz.
çok belli tam.
Spike B'de düştü. Spike yerleştirildi.
Sobe.
C-Link bir C-Link.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane de buradan geldi kanka.
Biri de kule C-Link'tekine vuracağım. Kuledeki beni vuruyor.
Kalabalıkmış. Bir kule bir C-Link.
Bu çocuk herhalde şimdi OP ile arkasına gelip adam düşürmeye çalışacak ha.
Nereye gelemem. Hadi gidelim.
Direkt stun atsana kanka amin'i. Ben Stranger'la koşayım.
Direkt atacağım da direkt buraya koşayım.
Ha, buraya TP atacak. Direkt buraya TP atacak.
Burası.
Ben böyle biraz soldan gideceğim. O direkt TP atacak, sonra dashleyeceğim. Smoke'larımla falan Stranger'la düşürmeye çalışayım.
Tamam.
OP'sini.
Atacağım ben.
Yoksa her el arkasından gelecek, buradan bir düşürmeye şey yapacak. Bir de A oynayacakları tutar. Ne gülerim var ya. Ana nasıl sikeyim.
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka beni bilmiyorlar da Clove'u da bilmiyorlar da çok sıkıntı yerdeyim ben.
Sis atıyorum. Yakala.
Stun attı bana.
A'da düşman görüldü.
Stranger'ım var.
Düşman görüldü.
55.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum.
Burası. Dolduruyorum. Sis atıyorum. Gizlice bakmak yok. Geliyor, tut.
Spike A'da düştü.
Can var mı Sage?
Dolduruyorum.
Geliyorum yavrum.
Boş beleş.
Bak
Göster kanka dur.
Burası.
buraya geliyorum.
Hı hı, ben de geldim.
Kamera devre dışı.
İyileştiriyorum.
Biri base'te AWP.
Spike aldın mı?
Yok, Spike ağaçta diye biliyorum.
Burası.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Yük kalmadı ki.
Spike A'da düştü.
Spike A'da. Ultim hazır. Saldıran başlangıcında.
Tertemiz.
Kayıp yok. Marş marş. Sis atıyorum. A'da düşman görü. Sis atıyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
120 vurdum Chamber'a. Çıktı bak, merdivene geçti. Bir iş merdivene geçti. Chamber'a 120 vurdum.
Gittim mi sandınız?
Av başladı.
Düşman yerde. Görevin daha bitmedi. İyiymiş. Bakın şimdi. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Reyna'nın armoru yok aga.
Spike yerleştirildi.
Güzel kanka. Yukarıdan iki oynasanıza.
ISO Miso yakın belki. Reyna da yakın olabilir. Ultisi açık hala Reyna'nın.
Ya, oğlum.
Kanka oynayın ama artık ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka birlikte oynasanız alacaksınız da.
Kanka çocuk kontak kalmıyor ki.
Bir düşman kaldı.
Sorun.
Kanka sudan çıkmışım. Reyna ile fightlıyorum. Hala çekiniyorsunuz soldaki adama ya.
Kanka şöyle sol.
Kör atarım aga buraya.
Tam burası. Tam burası.
Buradan da çeviririz.
Körede.
Gizlice bakmak yok.
C'ye dönelim mi? İki tane düşürdüm.
Yük kalmadı ki.
Helal aga.
Viper da B'ye girdi. Bunlar nasıl oynuyor oğlum?
Sarsılacak.
Dikkat et.
Dolduruyorum. Burada.
Abi yukarıda smoke falan yok mu ya?
Bir düşman kaldı.
Bekle burada.
İşte kefen yetmeyecek.
İki defa kalkanını kırdım çocuğu.
Dayım bak. Chamber burada oynamayı seviyor. Reyna şuradan oynamayı seviyor.
Tamam, Chamber zaten şelaleye tipi atacak. Klasik oyunu.
Sallanacak.
C'de düşman görüldü.
Can versene bana.
Senin için. Sesleri salıyorum.
Kanka sağda.
Spike C'de düştü.
Spike bende.
Silah aldınız mı?
Arka var arka. Sende. Yukarıma baksana. Şurada.
Dur beni burada ya çocuk. Kapı açar ha. Chamber kapı açar Sage.
Bir düşman kaldı.
35 vurdum onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
O smoke ne kanka? Niye gerek var mı ya?
Beklemem lazım.
Hızlı ol.
Bekle çıkma.
Sis atıyorum.
Helal.
Sarsılacak.
TP atmadı hala orada.
Burası.
Yeni attı.
Temizliyorum. Dolduruyorum.
Buldun mu silahı?
Sis atıyorum.
Dolduruyorum.
Helal. B'de bir var.
Ağacın
Tamam.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Biri C, kanka biri C'de biri B'deydi. Koş A'ya. Burada silah
Silah var. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Can var mı?
Senin için.
Kanka main'de kalsanıza buraya kuruyor.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne oğlum?
Öyle. Çocuk
Şuraya wall çekeceğim, pick alacağım bir de
Burası.
O zaman ben buradan çıkmayayım, hiç şey yapmayayım. Ya da çıkayım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Lan beni vurdu lavuğa bak. Hala zorluyor bir de TP MP de atmıyor ya.
Dolduruyorum.
Revive'ım var ha.
Kanka yukarıdan da pikliyor.
Spike C'de düştü.
Görevin daha bitmedi. Spike iyiymiş. Ultim hazır.
A boş gibi aga. Bomboş A.
Burası kırık mıydı?
Burası.
Ha, kırıyor.
Geliyor, tut. Ah. Sis atıyorum. Burası. Spike'ı yerleştir.
Buraya geçiyorum.
Burası. Spike yerinde.
Bir tane burada var.
Burası.
İki hatta. Geldi üstüm geldi üstüm iki geldi Sage.
Yok.
Sen öyle kal, ben sıkacağım, tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Last neredeydi? Claw nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Eksi
<laughs> Adam yana da aga. Bizde sıkıntı yok.
Bela.
Reportasınız da.
Kanka o çocuk
Kaçıp zıpladım da vururum çok. Vurayım onu direkt.
Operatör ama dikkat et.
Tamam.
Bakın şimdi.
B'ye geliyorum aga.
Şelale var. Bekle, benim girdiğimi bilmiyor.
Şimdi baş...
Bir iş oyna istersen yavaştan.
Bekle bekle bekle. Bekle vuracağım.
Sadece var.
Görüşürüz. Bir düşman kaldı.
Ya şu mermi izleri kapalı olsa ne güzel olacak var ya, açılıp duruyor ama. Zaten kör adama bıçak bıçak kaçırdık, rezil rüsva herif gibi.
Birlik olma zamanı.
O ne lan? <laughs>
Tam burası.
Gizlice bak. Burası.
Burada burada, solda solda solda. Sol yakın.
Yerde kal. Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Sallanacak.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Işığa gömül.
Ya adi pislik. Ne yapıyorsun şimdi? Nasıl gidiyor?
Ben pes etmem.
Sarsıltıyor biraz geriden gel.
Biraz uzak.
Gizlice bakmak yok.
Kalkanı kırıldı ha. Sonun kalkanı kırıldı.
Kapı kırılmış.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Kırılmamış adam oradayım.
Gençleştim resmen. İyileştiriyorum.
Maymun vandal vardı bunlarda kimde ya?
Spike yerinde.
Kanka bu adam eli alıyor. Dikkat edin de.
Hiç piklemeyin, arkada bence çocuk.
Duvar kuruldu.
Burada.
Burası.
Aynen.
Sis atıyorum.
Biraz uzak. Onu ayarlayayım o zaman şu maçtan sonra.
Sis atıyorum.
Ayarlayayım.
B'ye girebiliriz.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Maçı bitireyim, mikrofonu ayarlayacağım şimdi şuna. İki tane kapı var.
Şimdi eğlenme sırası bende.
80 Reyna. Reyna'ya 80 vurdum burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu takım döküldü. Bunu nereye koyabilirim? Eski yerine şöyle getirsem.
Kötüleşmeye başladı. Yok dedim ben. Gel almaya başla falan.
Ben Satmadım ki.
Evet tamam aga. Evet, sen laf at. İlk ben laf attım biraz yalan oluyor yani. Yalan söyleme gerek yok.
C'de Chamber öldü. C'de Chamber öldü.
Pardon aga konuşurken oldu.
İki dönsene kanka. Ya bir spike alayım yavrum.
Bir tane daha C olabilir ama.
Sumak da lazım bize ya. Chamber salağa yazsın orada.
Kanka şuraya dikkat etsenize.
Biri oynasın resim. Sumakları at abi.
Ulti atayım mı oraya? Ulti atayım mı?
Dolduruyorum. Sis atıyorum.
Burada lan burada. Allah.
Dolduruyorum. Görevin daha bitmedi.
Aa, kapıya bakın.
Kapı kanka.
C'de düştü.
Bombayı açığa kuruyorum. Aa, açığa kuramam, geldiler. Şu çocuğun kalkanını alırsanız vururum onu.
Geliyor. Spike yerinde.
Arka arka. Sağda. Kumda şu an bir.
Ah, göremiyorum.
Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
80 vurdum, 80 vurdum.
Kırık.
Burada ve kapanış.
Yapayım o zaman. Dur bekle. Şuradan genelde biri bakıyor ya. Oradan bakanı OP ile vurayım. Sonra ulti açayım. Bu sefer zıplayıp chamber'ı deneyeyim.
Aşağıdan pik alayım.
Yo hiç hiç atma atma bir iş atma.
Uç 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 uç. Dikkat.
Çocuk yok. Pik almamış hiç. Şuraya stun atar mısın? Ben ultim açık gireyim.
Açalım oynayalım.
Oğlum biri şurada lan, şurada bir tane şurada.
Şimdi baş.
Ben de onu öldürürüm.
Pikliyor, yardım.
Ya çocuk burada bekliyor. Oo, çok farklı oynadık ya. Ben niye C'ye dash Q attım ki?
C çekti selam.
Neyse.
Low low HP.
Spike atsana bana.
Düşürdüm.
Burası.
Kamera devre dışı.
Selam. Şimdi eğlenme sırası bende. B'de düşman görüldü. Silindi. Bariyer kuruldu. Daha hazır değil. Spike yeri.
Ama koruyun kanka.
Kafes tetiklendi.
Yok mu?
Bir düşman kaldı.
Bol bol bol.
Gizlice bakmak yok. Yakala.
Helal size, elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Gençleştim resmen.
Daha çok işim var.